Kırmızı başlıklı kız, kırmızı başlıklı kız neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kırmızı başlıklı kız.
Ay Demir kaçırdı.
Benim kırmızı başlıklı kızım nerede? En sevdiğimde.
Ya Demir kaçırdı onu.
<laughs> Tamam, daha var, bir tane daha var. Kurt kardeş, kurt kardeş neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kurt!
Ay kurdu da kaçırdı.
<gasps> Benim kurt kardeşim nerede? Neyse buradan bir tane daha çıkayım. Buna, bunu alalım. Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Nasrettin Hoca!
Ay Demir Nasrettin Hoca'yı kaçırdı.
<gasps> Nasrettin Hoca be, nerede benim?
Demir kaçırdı ya.
<laughs>
Demir.
Olsun tamam, bir tane daha var. Kral kardeş, kral kardeş neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kral.
Ay Demir kralı da kaçırdı.
Kral nerede? Neyse buradan bir tane daha alalım. Kardeş cadı, kardeş neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Cadı.
Ay Demir cadıyı da götürdü.
Benim cadı kardeşim nerede? Neyse bir tane de çok sevdiğim prensesim var. Prens Pamuk Prenses, Pamuk Prenses neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Pamuk Prenses!
Ay Demir Pamuk Prenses'i de götür.
Pamuk Prensesim nerede? Hiç figürlerim kalmadı benim.
Ya Demir kaçırmış. Gel bir bakalım. Demir sen hepsini niye kaçırdın?
Bir tane daha alabilir miyim? Ay, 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 ay.
Demir hepsini kaçırdın ya. Ablasına vermiyor Demir.
Tamam, tamam yardım edeyim. Gel, gel.
Ablasına vermiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Demir kaçtı ya. Demir.